Mehmet Nas ve Felak surelerinin anlamlarını karıştırmıştır. Sadece Felak suresinde olan ayetlerin mealini yazması için Mehmet'in yukarıdaki ayet meallerinden hangilerini çıkarması gerekir? Bu yüzden Felak suresinin anlamına bakalım. De ki ben ağaran sabahın Rabbine sığınırım. Bu Felak suresinde var. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığın çöktüğü zaman gecenin şerrinden, evet bu da Felak'ta var. Ve düğümlere üfürüp büyü yapan üfürükçülerin şerrinden, bu da gitti. Ve kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden, evet. Sabahın Rabbine sığınırım diye bitiyor. Fakat şu ikisi Felak suresinin mealinde olmadığı için bunlar çıkarsa 1 ve 3 doğru cevap A seçeneği. Felak suresinde yukarıda verilen durumların hangilerinden Allah'a sığınılmıştır? Felak suresinde hangilerinde sığınılmıştı bakalım. Sinsi ve vesvesecilerin şerrinden değil. Düğümleri üfüren üfürükçülerin şerrinden sığındık. Yalancı ve hileci kişilerin şerrinden değil. Kıskanç kişilerin şerrinden sığındık. Karanlığın çöktüğü zaman gecenin şerrinden de sığındık Allah'a. O yüzden doğru cevap 2, 4 ve 5 olan B seçeneği. Tabloda hakkında bilgi verilen sure hangisidir? Medine döneminde indirilmiştir. 5 ayettir. Sure adını sabah aydınlığı anlamına gelen kelimeden almıştır. Kıskanç kişilerin ve düğümlere üfürülen büyücülerin şerrinden Allah'a sığınılması gerektiği vurgulanır. Direkt aklımıza zaten son cümlede Felak suresi gelir. 5 ayettir. Sure adını sabah aydınlığı anlamına gelen kelimeden almıştır. Medine'de indirilmiştir. Doğru cevap B seçeneği. Anlamı verilen sure aşağıdakilerden hangisidir? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki, yarattığı şeylerden, gelebilecek kötülüklerden, karanlığın çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfürenlerin şerrinden, bir de kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Felak suresinin anlamıdır. Bu yüzden cevap B seçeneği. Bu surede ahlaki tutum ve davranışların hangilerinde Allah'a sığınılmıştır? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki, yarattığı şeylerden gelebilecek kötülüklerden, karanlığın çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfürenlerin şerrinden, bir de kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım.
Kıskanç kişi, haset eden kişi. Kibirlenmekten, yalan ve hileden bahsetmiyor, büyücülükten bahsediyor. Düğümlere üfürenlerin şerrinden dediği için 1 ve 4 olan şık B seçeneği. Muavvizeteyn adı verilen bu iki sure aşağıdakilerden hangisidir? Görünen veya görünmeyen varlıkların şerrinden, bilinen veya bilinmeyen kötü şeylerden Allah'a sığındığımız için bu iki sureye koruyucu anlamında Muavvizeteyn denmiştir. Bu sureler Felak ve Nas sureleridir. Cevap B seçeneği. Okunuşu verilen surede boş bırakılan yerlere getirilmesi gereken ifadeler aşağıdakilerin hangisine sırasıyla verilmiştir? Bizim sureyi tamamlamamızı istiyor. Kul eûzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsigin izâ vegab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. O zaman bunları tamamlayan şık hangisi? Felak, halak, hasidin, C seçeneği. Bu yüzden de o cevap C. Fatma öğrendiği surelerin mealini yukarıdaki gibi tablo haline getirmiştir. Fatma'nın yaptığı meal çalışma tablosu incelendiğinde hangisi söylenebilir? Fatma, Felak ve Nas surelerinin tamamını meallerini doğru işaretlemiştir. Hayır, yanlış işaretlemiştir. Fatma sadece 6 ve 7. sütunlardaki meallerde hata yapmıştır. Hayır. Fatma, Felak ve Nas surelerinin tamamını meallerini yanlış işaretlemiştir. Hayır, tamamı yanlış değil. Fatma 1 ve 7. sütundaki meallerin yerlerini değiştirirse çalışması doğru olur. Evet, 1 ile 7'nin yerini değiştirirse çalışması doğru olur. Çünkü sığınırım ben insanların Rabbine, de ki sabahın Rabbine sığınırım. Sabahın Rabbine sığınırım Felak suresinde olması gerekiyordu. İnsanların Rabbine sığınırım Nas suresinde olması gerekiyordu. Bu yüzden doğru cevap D seçeneği.